Okulumuzun hali. En güzel okulun kar yağmaya başladı yine. Ay mübarek. Şu karın güzelliğine bak. Biz de tabii her zaman gibi görev bilinciyle okulumuza geldik. sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Kar çok güzel yağıyor.
Karlarımı çekmeyin lütfen.
Değil mi?
Tabii çekmeyin.
Gel. Gel gel, YouTube'a atacağım. Gel sen de sen de çık gel. Tarih olursun. Nail Bey. Ne örüyorsun?
Hocam yaklaşık iki buçuk kilometre yürüdüm bu karda.
Evet, okulumuzun tarihi emektarı
Hayırdır inşallah.
Ama
Hüseyin abi.
Efendim.
Allah depremde olanlara yardım etsin.
Nail Bey.
Hocam
Evet, düşüncelerini alalım.
gerçekten çok acı günler yaşıyoruz.
YouTube'a atacağım.
Ha, Allah depremde ölenlere rahmet etsin inşallah.
Evet. Müdür yardımcımız Nail Bey, e, bu durumu ve son günlerdeki olan olaylarda fikirlerini alalım.
Yardım topluyoruz inşallah. Yardım topluyoruz inşallah. Semra ablamla başladık. Allah kabul etsin. Deprem bölgesine inşallah yardımlarımızı ulaştıracağız.
İnşallah. İnşallah.
Allah devlete zeval vermesin inşallah.
Kampanya başlattık tabi.
Evet, kampanyamız devam ediyor.
E, nakdi kampanya on altısında sona erecek. İnşallah kaymakamlık aracılığıyla AFAD'a göndereceğiz. Bütün herkesten e, bu konuda elini taşın altına koymasını bekliyoruz. Biz burada belki de şu anda hava eksi üç donuyoruz. E, deprem bölgesinde eksi on beşten bahsediyorlar. Allah yardımcıları olsun. Bizler de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. Anaokulu tabelamızı da astık oraya. Bu şekilde bir mevsim. Tabii uzun zamandır bekledik biz bu karı. Çok şükür. Çok şükür. En sonunda Rabbim nimeti verdi.
Dedim kar dedim yağdı böyle bir daha dedim hocam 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 diyorsun. Vallahi.